Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Bundan sonra biraz daha bu tip videolara ağırlık vereceğim. Ne tip videolar? İnceleme ya da bu aralar ne oynuyorum videoları. Bu da bir bu aralar ne oynuyorum videosu. Çünkü inceleyecek kadar henüz oynayamadım ama gerçekten güzel bir oyun. Bu kararla ilgili detaylı bilgileri daha sonra vlog olarak paylaşacağım zaten sizlerle. Şimdilik sadece lütfen videoya odaklanın. Geri kalan bütün yorumları direkt engelleyeceğim kanaldan. Yapanları affetmeyeceğim. Haberiniz olsun. Oyuna gelirsek Bard's Gold adlı bir platform oyunu arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun. Erdem Şen adlı bir geliştirici yaptı. Zor da bir oyun. Biraz böyle hani zorluyor açıkçası oyun. Platformda hani ölmemeye çalışıyorsun ama affetmiyor. Hani hatayı affetmeyen bir oyun. İşte Super Meat Boy kadar değil tabii ki. Biraz daha farklı bir yapısı var. Birazdan göreceksiniz zaten. Ranking sistemi var. Böyle bir puanlama sistemi. Ben en fazla 2500 puan yapabilmiştim. Bak mesela turuncu Levi 6. sırada 6960 puanla. Şu Optimus Watt da eskiden de yukarıdaydı oyun inceleme dönemindeyken. Bayağı aşıp gidenler var. Ben daha ilk bölüm bitiremedim. <laughs> Bayağı zor bir oyun yani. Start diyorum. Retro zorluk aşırı zor. Yani normal zaten zor. Retro daha da zor. O yüzden normalde oynayacağım ben. Hani hep öyle yapıyorum. Biraz da bahsedeceğim oyundan. Şimdi çok basit bir oyun aslında. Sağa sola gidiyorsunuz, zıplıyorsunuz ve ateş ediyorsunuz. Bıçak atıyorsunuz. Bard's Gold adı Bard'sınız ve Gold peşindesiniz. Gold peşinde olmak ne demek? Altın var. Sizin ailenizin bir böyle hani bu Bard'ın ailesinin altınları var. Eskiden beri süreye gelen ve korudukları. Çalınıyor. Bu da onları geri almak için maceraya atılıyor. Boss fight'lar falan da var böyle. Benim şu an 4 canım var farkındaysanız. Biraz ilerledim oyunda. Gem topluyorsunuz. Bakın bunları mesela kırıyorum. Gem çıkıyor. 10 gem oldu. Öldükten sonra komple bütün canınız giderse hani game over'la baştan başlıyorsunuz ama baştan başlamadan önce bir de şey yapıyorsunuz. Nasıl desem? <laughs> Konuşamadım yine. Bu gemlerle alışveriş yapabiliyorsunuz. Kendinize iyi hani özellikler falan alıyorsunuz. Bir de oyun sırasında daha hani ölmeden önce oyun içinde gemleri harcayabiliyorsunuz. Orada da özel işte itemler falan alıyorsunuz. Bayağı şey çeşitlilik yüksek yani. Göstereceğim birazdan. Çünkü bu level'da girebileceğiz şeye. I sense an evil presence. Allah fark etmedim. Evet. Bunlara tabii dikkat etmek gerekiyor. Ben şu an <laughs> biraz video çekiyorum şeyle saldım. Dikkatli oynayayım. Uçan kitaplar falan olacak. Bakın burası shop. Aa.
Bunlar biraz kolay ama çok <laughs> canımız gidiyor. Yani canımız gitmiyor da daha doğrusu çok az can götürüyoruz, öyle söyleyeyim. Onu demeye çalışıyordum. Yine diyemedim. Şu aşağıdaki bonustaki ekstra dolarsa eğer bir şey kazanıyorum. Ama henüz hiç dolduramadım. Ne kazanacağımı tam bilmiyorum. Sadece böyle bir bonus geliyor. Aha, gizli bir şey buldum. Bir sürü gizli şey var oyunda arkadaşlar. Bu gizli şeyleri de rastgele atış ederek bulabiliyorsunuz ya da özel bir gözlüğü var. Onu keşfettim. Göstereceğim birazdan size. Shop'a girebiliriz. Yani gireceğiz de. Bunu bu kadar kasmamın sebebi bu yaratığın üstüne rush yapması. Rush yapınca tabii bayağı bir canını götürüyor. Dolayısıyla kolay kolay orada gizli bir şey olabilir diye sıktım bu arada <laughs> boşa. Şunları toplayalım. Bu gemleri daha sonra kullanacağım tabii ki. İnşallah ses de iyidir. Neyse, biraz da bahsedeyim arkadaşlar. Çok özlemişim kendi sevdiğim oyunları oynamayı ve indie oyun oynayasım var. Bayağı bir indie oyun eksik kaldı. Alıp da oynayamadığım oyunlar falan var. Sabri nasıl inceleme kanalı yaptı kendi kanalını artık. Oyun inceleme yapıyor. Egan Zegan'dan bahsediyorum Sabri derken. Ben de aynı şekilde indie oyun incelemeleri ve tek bölümlü gameplaylerle, tanıtımlarla sizlere bundan sonra hizmet vermeyi planlıyorum. Mevcut serileri bitireceğim. Ondan sonra sadece muhtemelen bir tane Modlu Minecraft serim olur. Onun dışında haftada 1-2 tane böyle B.A.N.O videosu falan gelir. Başka da video çekmeyi gerçekten düşünmüyorum artık çünkü bıktırdılar. Neden bıktım, ne oldu falan anlatırım videoda. Şimdi oyuna odaklanalım. Şu shop'a gireceğim. Shop'ta indirim alma şansınız da var ama nasıl alınıyor bilmiyorum. Bu kalkan. Kalkan bildiğiniz kalkan yani. Sphere Barrier, Sprint Shoes. Bunların hepsi işe yarayacak şeyler muhtemelen. Ben ama şunu alacağım şimdi çünkü bunun ne olduğunu biliyorum. Bildiğim şey alayım. Bakın yukarıda mesela balta var. Three ve Daggers var. 3 tane hançer atıyor. Bayağı işinizi kolaylaştırıyor. Çakram var. Tabii bunların hepsi ölünce gidiyor. Sanırım şey, yani hepsi değil daha doğrusu. Mesela kalkan sanırım ölünce gidiyordu. Diğerleri nasıl bilmiyorum. Glasses gitmiyor ölünce. Bunu alalım. 125 gem harcadım gördüğünüz gibi. Şimdi geldiğim zaman bakın ha. Şöyle parlak şeyler görüyorsunuz. Zaman da bitmek üzere. Bunların hepsini alınca bir de şey çıkacak. Aha geliyor. Red Ghost çıkacak bir tane boss. Nereden çıkıyorsun Red Ghost? Aha geldi şurada. Şöyle. Abanalım. Geber. Yukarıdan birazdan şey yağmaya başlayacak. Ateş yağmaya başlayacak zaman dolunca. Tabi bunlar hep size achievement veriyor bu arada. Tavsiye ederim yani. En azından bir kere bunu yapmanızı.
Heh, onları da harcamamız gerekiyor. Şimdi bunu eyvah eyvah çok da... Heh, şuradan geçelim. Şu mor sandık çıktı. O mor sandıktan işimize yarayacak bir şey çıkacak. Bleeding çıkacak galiba. Evet, bleeding çıktı. Bayağı da bir gem çıktı. Heh, girebildim. Güzel. Zaman. Şimdi ben bu bölümden ilerisine hiç gidemedim. Bakalım gidebilecek miyim? Aha, rushladı işte. Git lan aşağı. Pis herif. Heh. Maviler rushlamıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Oyun 15 lira bu arada Steam'de. Alabilirsiniz Steam'den. Hani yerli bir yapım, destek olmak isteyen varsa bayağı güzel olur ki hakikaten de keyifli bir oyun. Böyle bu tip oyunları sevenler için bayağı güzel bir oyun. Görselliği çok güzel. Yani ben çok beğendim grafiklerini. Evet hani piksel ama sanatsal açıdan 10 numara 5 yıldız yani. Müzikleri de güzel şu an. Muhtemelen duyuyorsunuzdur. İnşallah benim sesim bastırmıyordur. Bastırmıyor gibiydi az önce ama. Yine dandik headsetime çektiğim için. Aman zıplayamadım. Kaçamadım. Neyse. Hala 2 dakikamız var. Sıkıntı yok. Ya aşağı inemedin değil mi? Salak. Ama canlı yayına devam etmek istiyorum bu arada arkadaşlar. Şu anda iş durumu yüzünden pek yapamıyorum. Biraz toparladıktan sonra devam edeceğim. Sadece uzun seri yapmak istemiyorum artık. Hiçbir anlamı olmuyor. Yani çok yoruldum insanların yorumlarından. Yok beceremiyorsun falan filan mesela çok geçiyor bu. Yani zaten ben oyunu iyi oynuyorum diye iddia ederek oynamıyorum. Videoyu çekmiyorum ama işte insanların kafası çalışmayınca böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Herkesin çok zeki olmasını bekleyemeyiz. O da haksızlık yani. Hop. Şunları mutlaka kırın. İçinden cam çıkıyor böyle fark ettiğiniz gibi. Şimdi burada böyle bir arkadaş var. Aha. Basamadım. Lan bir... Aa, ama... <laughs> Ya, yetişemedim oğlum. Çok iğrenç bir yaratık. O yaratığı nasıl keseceğim bilmiyorum. Daha önceden kesememişim zaten. Bir canım kaldı. Pardon, iki canım var yani. Bu bitecek. Sonra canım kalmamış olacak işte. Arkasından da dolaşamıyorum. Sabretmek gerekecek herhalde yani. Başka türlü... Ha, ben onu öbür tarafa doğru... Evet, çok güzel. Ah, işte böyle bir <laughs> oyun arkadaşlar. Harita parçası buldum. O harita parçalarının hepsini toplayınca ne oluyor bilmiyorum. Yani illaki bir yer açılıyordur da. Nasıl açılacak, neresi açılacak hiçbir fikrim yok. Anahtarı aldım en azından. Kapıya gidebilsem yine kurtuluruz da kapıya da gidemiyorum. Oraya çıkamayız gibi gözüküyor şimdilik. Hadi dön arkanı, dön arkanı hadi.
Uf. Yetiştim. Ya of, tamam. Şöyle bir hareket yapalım. Kaçalım abi. Bleed'im de gitti. Zaman da bitiyor zaten, öldüm. Evet, ben yine o iki canavarı karıştırıyorum sürekli. Öbür tarafa gidecek diye düşündüm. Neyse, ölüm ekranı göstereyim size. 2471 puan yapmışım. Rekorum buydu zaten. Şimdi burada upgrade ekranımız var. Upgrade'e tıklıyorsunuz. Burada maksimum life işte arttırıyorsunuz. Ben bir seviye arttırdım mesela. Daha da fazla arttırabilir. Burada da çünkü gem sayısını arttırıyorsunuz buna puan vererek. Bakın puanlarımı veriyorum. Sol üstten gidiyor puanlar. Sağda bar doluyor. Bir dahaki ölüşümde daha da dolduracağım ve iyice tabii ki bar <laughs> dolmuş olacak. Dolunca %10 daha fazla gem gelecek. Hepsini yaparsam %50 daha fazla gem gelecek ki daha fazla gem alınca mesela can kısmını daha kolay dolduracağım. Çünkü daha fazla gem olacak elimde. Çok düz mantık bir şekilde yani. Bir kere de retro'yu deneyeyim bakalım. Retro modunu da göstermiş olayım hani madem tanıtım inceleme tarzı bir şey yapıyoruz. Bakalım retro ne olacak. Yarım canım var, iki canım var bu arada. 4'te değil 2 ile başladım. 3'te değil 2 ile başladım belki de. Tam hatırlamıyorum kaçta başlıyorum normalde ama. Yaratıkların canı daha fazla gibi. Zaman daha az zannedersem. 3 değil 2 dakikayla başladık sanki. Birinci bölüm dert değil de ikinci, üçüncü bölümde ne olacak onu bilmiyorum işte. Şöyle gidelim. Burada daha fazla gem'den puan kazanıyoruz sanırım. Öyle hatırlıyorum ama emin değilim. Ah, neredeyse gidiyorduk. I sense an evil presence. Yine sez. Bu evil presence dediği zannedersem şey oluyor. O uçan kitaplar oluyor evil presence dediği şey. Oo! Haram gerçekten. 350 puan yapmışız. Peki. Yarasa. Aha, shop'u aydınlattık. Shop'u aydınlatınca indirim alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu size göstermek istemiyordum. Hani gizli şeyleri siz kendiniz bulun diye ama göstermiş oldum. Bir de achievement alıyorsunuz bunu yapınca. Shop şeyini ateş edince oluyor bu. Şimdi 215'e şunu alalım bakalım. Bu sefer bunu almak istiyorum. Three Way Daggers. Çünkü burada zorlanacağız zaten. Bakalım ne kadar işimize yarayacak. Aha.
Böylece rahat rahat zıplayarak sıkabiliyorum. Çünkü rahat zıplayamıyordum. Yarım jump yaparak sıkabiliyordum ancak. Şimdi güzel güzel sıkabiliyorum. Biraz uzun sürmüş de olsa. Haritayı alalım. Başka alınacak bir şey. Chest mess vardır muhtemelen şurada. Double jump özelliğimiz de var, farkında olduğunuzu düşünüyorum. <laughs> Deminden beri zıplıyorum çünkü. Unutmayın sakın arkadaşlar. Ben ilk başta bilmiyordum double jump olduğunu oyunda. Dolayısıyla tek zıplayarak gitmeye çalışıyordum. Bayağı zor oluyor tek zıplayarak tabii ki. Oynayamıyorsunuz yani tam anlamıyla. O yüzden oyun başta size söylemese de siz double jump'ınızı yapın. Yani. Git ilerle ilerle. <laughs> Oh be. Şu yukarıda tuzak var, gördünüz zaten. İyi, bu da rahat rahat öldü. İyi gem topladım. İyi iyi, güzel. Oo! Neredeyse ölüyorduk. Al. Havada yakalandım. Aa, gitti vallahi, tek seferlikmiş o şey. Gözlük daha sonra kalıcıydı sanırım ama silah tek seferlikmiş. Belki gözlük de tek seferlik, tam hatırlamıyorum, dikkat etmedim ama sanki gözlükler seferinde ben görüyordum yani ölmüş olmama rağmen, öyle gibi hatırlıyorum. Belki de dikkat etmemişimdir ve hakikaten o da gidiyordur. Kim bilir. Level tasarımları bazen random, bazen aynı şey çıkabiliyor sanırım ama genel olarak random diye hatırlıyorum. Bu sefer aynı çıktı gibi ama yani öyle bir şey gördüğümü hatırlıyorum sanki. Oyun tanıtım sırasında. İşte şimdi çok işime yarardı şu şey. GG. GG. Öldük. Neyse. Güzel savaştık. Güzel savaştık. Evet. Spending. Bunları bir de harcamanız lazım. Burada harcamazsanız bir daha geri alamıyorsunuz. <laughs> O yüzden şimdi harcadınız harcadınız harcamadınız kalıyor.
Neyse arkadaşlar. Bard's Gold böyle bir oyun. Daha bugün çıktı. Steam'den alabilirsiniz 15 liraya ki %10 indirim çıkışı özel olarak. Hani şimdi biraz daha ucuz alabiliyorsunuz o yüzden. Tavsiye ediyorum, bu tarz oyunları seviyorsanız mutlaka deneyin. Gerçekten keyifli bir oyun. Aynı zamanda yerli bir yapıma destek olmuş olursunuz. Onun dışında dediğim gibi bundan sonra daha çok böyle videolar gelecek. Ama GTA ve Minecraft serilerini bitireceğim. Ondan sonra Modlu Minecraft serisi bir tane muhtemelen yine yaparım. Çünkü Modlu Minecraft'ı bırakamıyorum yani. Biraz bağımlılık yapmış durumda. Onun dışında artık seri yapmayacağım oyunlara gerçekten yani. B.A.N.O yapacağım. Hani ne oynuyorsam onu çekeceğim. Canlı yayında yapacağım oynadığım oyunların. Daha istediğime göre şey yapacağım. Zaten hani şuradan para kazandığım yok. Para kazanmıyorsam bari keyfini alarak yapayım. Milletin nazını çekmeyeyim yani. Bundan sonra böyle itiraz olan varsa da itinayla engel atılır. Çünkü bundan sonra kanalda hani benim dediğim olacak. Ona göre istemeyenler bir sürü başka izleyecek kanal var. Bundan sonra bu kanalda daha çok indie oyun incelemeleri, tanıtımları olacak. Haberiniz olsun. Bir dahaki videoya dek arkadaşlar kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun. Tabii fare düşmanına başlamıştık. O yüzden <laughs> hoşça kalın.